Merhaba arkadaşlar, ben Akın Tülübaş. Bugün sizlerle yeniden bir video yapmanın mutluluğu içerisindeyim. Yanımda e, yeni damızlık adaylarımdan Bazuka var. Bazuka Mini'nin e, son batın yavrularından bir tanesi. E, burada doğdular. sekiz dokuz kardeşler, tam şu an hatırlamıyorum. Ama kız kardeşleriyle beraber Şanlıurfa'ya e, götürmüştüm onu da. Koyunda büyüdü Bazuka. Araziyi bilen bir köpek. Çok yakışıklı. Ben de e, o yüzden onu çok seviyorum. Onu yetiştiren kardeşim Hasan. Hasan Demircan. Tivilo Hasan diye tanırlar. Sağ olsun büyük emek verdi bu yavrulara. Hatta gidelim bak, orada sütlacı görmek istiyor. Çok sosyal e, ve zeki bir köpek. Yakından çekebilirsin. Yakından çekebilirsin. Güneş gelmesin. Evet, Bazuka geçen yıl Aralık on sekizde e, Mini'nin öldüğü gün doğdu. E, ben burada bir mesaj var diye düşünüyorum. Yani hayvan tam öldüğü gün son batını doğuyor. E, bu köpeğimin, yani Bazuka'nın bir erkek kardeşi e, o gün Gülenç'te, bir erkek kardeşi sevgili Ahmet Müdüroğlu'nda, bir e, erkek kardeşi sevgili Emre'de, e, bir kardeşi Ali abimde, e, bir kardeşi burada. Erkekler bunlar. Dişilerinde bir tanesi e, Aslan'ın yanına götürmüştüm. Köpek kayboldu dişi. Gittiği günün ertesi günü kayboldu. Diğer dişi e, Süleyman'da, Şanlıurfa'da, o koyuna gidiyor. Diğer dişi de erkek kardeşlerinden bir tanesiyle beraber köyde, Şanlıurfa'da. Bir metre bir köpeğin e, seksen beş santimlik dişiden yavrusu bu arkadaşlar. E, eskiden böyle düzgün köpek bulmak, bırakın üretmeyi, bir yerde asbelkader büyüğünü bulmak bile e, ne kadar zordu. Hele ki koyuna gidenini bulmak mümkün değildi neredeyse. Gel bakalım. Şöyle kafeslere doğru gidelim. Köpekler bakalım onu görünce ne yapacaklar. Hadi gel oğlum. Hadi gel. Karşımızdan çekebilirsin. Şarjör. Şarjör. Şarjörle araları iyi. E, çünkü bir ara yan kafeslerde kaldılar. Birbirlerini biliyorlar. Hatta aynı dönemde e, geldiler buraya. Orada da e, zeytin var. Hatta zeytini de serbest bırakabiliriz birazdan. Zeytinle ikisi oynayabilirler. Gel, gel. Zeytin. Zeytin de miniğin e, nesilden kızı. Burada Abisi var. Son imparator. Onun annesi kıran dişi. Şu anda e, Bazuka'nın yüksekliği abisi kadar var rahatlıkla. Ve onu geçer. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü bu ağır bir köpek olacak. <laughs> Kerata. Yüksek ve uzun bir e, köpek. Boyun yapısı da çok güzel. Karşıdaki e, nasıl diyeyim size, ablasının kızı oluyor. Berivan. Berivan! Hani benim kızım? Orada da Şenge var ablası. Şenge'nin biliyorsunuz şu an yavruları var. Birazdan onları da göreceğiz. Evet. Bu yukarıya doğru da benim tazılar var biliyorsunuz. <coughs> İstersen yer değişelim. Güneş nasıl? Kamerada. Tamam. Evet arkadaşlar, seyrine doyum olmayan bir köpek benim için. Çok seviyorum onu. Genç, kendini yapacak, e, gerek omuz açıklığını büyütecek, gerek kas miktarı artacak. Sonuçta bir yavru bu. Bazuka gel bakalım. Gel. Aferin oğlum. Dur. Salı iyi, uzunluğu güzel e, ama ön omuzlarının daha güçlü olmasını istiyorum. Kafa da biraz daha büyüyecek. Değil mi oğlum? Bakalım sende pire var mı? Şu hareketi yaptığınızda köpek kaşınıyorsa köpekte pire vardır. Arkadaşlar bakın şu an yapıyorum. Hafifçe bakın huylanıyor. Deriyi çekiyor. Kaldırıp bakacağım şimdi. Şu anda e, pek göremiyorum. Aferin benim oğlum. Gel bu taraftan çek. Bak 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 bak. Ne güzel benim oğlum pozlar veriyor bak. Aferin benim oğlum. Bazuka. Aferin benim oğlum. Gel bakalım. Gel. Gel. Aferin benim. Aferin. Evet. Şimdi bazukayı serbest bırakacağım. Birazcık koşmasını seyredelim. Hadi oğlum. Hadi koş. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Hadi oğlum. Sen bazukayı çek. Ben zeytini getiriyorum. Evet bakalım. Siz bazukayı izlerken ben de Zeytin Hanım'ı getireyim. Gel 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 gel. Hadi.
Bazuka ile Zeytin'in tanışması. Arkadaşlar Zeytin seksen santimin üstünde bir dişi. Bazuka'nın boyutunu da buradan tahmin edebilirsiniz. Çok güzel oynuyorlar. Ben çok seviyorum böyle birbirleriyle kavga etmeden oynaşan hayvanları. Daha yakın çekebiliriz Didar. Enerjileri yüksek ve neşeli köpekler. Evet, sürati görüyorsunuz. Bunlar açık arazide yolu bulduğu zaman ciddi anlamda yüksek hızlara çıkabilen ve uzun mesafe koşabilen köpekler. Charlie de geldi şimdi, onlara patronluk yapacak. Hey bakın burada patron benim falan. <laughs> Bazuka'nın niyeti kötü. Isır kız onu, ısır kız onu. Isır çabuk onu. <laughs> Aferin Zeytin. Zeytin ve Bazuka. Koşun bakalım namussuzlar. Bazuka şu an dominantlık mı yapayım yoksa eşleşme içgüdülerine mi uyayım? Onun peşinde. Bu işte sosyal köpeklerin e, gereksiz agresyon göstermemesi arkadaşlar. Normalde bu hayvanları ilk defa bir arada bıraktım. E, birbirlerini tanıyorlar uzaktan ama hiç temasları yok. İlk defa bıraktım. Sizlerle onu paylaşıyorum. Arkadaşlar telefonu kapatmayı unutmuşum. Telefon çaldı. Çekime devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şu an izlediğiniz köpekler e, Zeytin on dört aylık civarında. Yanlış hatırlamıyorsam bakmam lazım. E, genelde unutmam ama unuttum. E, Bazuka'da on bir aylık şu anda. İkisi de gençler ve bugün ilk defa bir araya bıraktım. Az önce söylediğim gibi. Birbirleriyle de iyi bir iletişim kurdular. Bu onlar için iyi. E, şanslılar. Çünkü her gün birlikte salabilirim onları. Ve bu daha fazla adım atmaları, daha fazla dolaşmaları demek. Mesela e, köpeği tek bıraktığınızda köpek, işte atıyorum adım olarak söyleyecek olursak diyelim ki beş yüz adım atar. Ama iki köpek bıraktığınızda bin adım atar, iki bin adım atar. Çok daha fazla dolaşır. Hele böyle dişi erkek bırakırsanız dişi erkeği çok gezdirir. Aferin benim kızım. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel kızım koş. Hadi koş kızım koş.
Evet sevgili arkadaşlar. Geldik ee, bu bölümün sonuna. Şimdi Şengen'in yanına gidelim. Yavrular oynarken kesmeyelim videoyu. Hadi gidelim bakalım. Birazdan tekrar Bazuka ile Zeytin'in yanına geleceğiz. Evet, geldik yavruların yanına. Gel abicim sen de. Evet, içeriye doğru gel, içeriye doğru gel. Evet, burada bizim bıldır bıcırıklar var. Bıldır bıcırıklar. Ben bunları yerim. Annelerinin kokusunu alıp şimdi uyanırlar. Evet, birkaç yavru e, normalden iyi gidiyor kilo olarak. Birkaç yavruda da hafifler. Yani e, takviye gıdaya normal batına göre biraz daha erken başlayacağım demektir. Onları ufaktan böyle bir uyandırdık. Hadi yat kızım, hadi yat. Bakın yavruya, anneye nasıl gidiyor. Hadi yat kızım, hadi yat. Bak bak nasıl buluyor memeyi. Ama işte anne dışarıda, bakın dışarıda köpek olması, hoşlanmadığı köpeğin olması annenin sürekli fırlayıp gidip gelmesi demek. Ama yapacak bir şey yok. Buna da alışmaları lazım. Hadi çıkalım gün ışığına. Gel Şenge. Hadi bakalım. Hadi biz çıkalım. Evet. Evet. Bakalım Bazuka ile Zeytin ne yapıyorlar? Evet. Bazuka bu hafta e, bir arkadaşım istiyor. Büyük bir arazisi var. Yaklaşık beş yüz dönüm gibi bir arazisi var. E, bir de bir farklı kandan dişi ayarlayabilirsem ikisi birlikte o beş yüz dönüm araziye gidecekler. E, arazide şu anda hayvan yok ama baharda hayvan alacaklar. Yani koyun alacaklar. E, hazır koyun köpeği çünkü. Hem büyük hem dev e, hem soylu, secereli, e, sağlıklı. E, bence harika bir iş yapacak. Arkadaşlar görüş ve yorumlarınızı bekliyorum. Bugün böyle e, spontane güzel bir video yapmak istedim. İnşallah beğenmişsinizdir. Hadi biraz onları seyredelim. Sonra videomuza veda ederiz. Evet değerli arkadaşlar. Bugünkü videomun sonuna geldim. Yorumlarınızı, beğenilerinizi ve e, üye olmanızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.